Sigara haram mıdır, helal midir, şüpheli midir? Eğer sigara kullanıcısı hiçbir sakınca görmüyor bundan. Günde bir paket sigara içen bir tehlike görmez derse tıp, biz din olarak deriz ki bunun üretildiği nesnede alkol veya domuz yağı gibi bir şey var mı? Yok. Bir sıkıntı yok. Sigara helaldir deriz. Eğer sigara helal midir, haram mıdır sorusunda cevap ararken doktor tıp raporu diyelim, doktor bireysel bir isim, tıp raporu elimize geçip derse ki günde bir paket veya şu kadar sigara içen birisi neticede gırtlak kanseri olur. Ciğeri tıkanır, bu insan şöyle olur böyle olur. Yani insanın bedenine zararı tıbbın verilerine göre kesindir dediği an sigara haramdır. Şu anda sigara böyle midir? Öyle olduğunu doktorlar söylüyorlar. Paketin üstünde zaten o öldürür, ananı ağlatır, helak olursun, her şey yazıyor. Bu canavardır, şöyledir yazıyor. Paketinin üstünde yazıyor. Doktora sormaya da gerek kalmadı. Fare zehiri gibi satılıyor dünyada. Fare zehiri nasıl? Öldürücüdür, çocuklardan uzak tutun, canlıdan uzak tutun, sadece farelerin önüne koyun deniyor. O şekilde satılan bir şey herhalde helal değildir. Diyelim ki, diyelim ki, tıbbın bir kısmı bu öldürücüdür diyor, öbür kısmı da stres için çok faydalı ama diyor. E zaten yeşil reçeteyle ilaç satıyoruz. Sigarayı da yeşil reçeteyle tavsiye edebiliriz psikiyatri hastalarına filan. Hele diz ağrılarına iyi geliyor filan dedi. Şimdi tıptan gelen raporlar çelişmeye başladı. Biz haram demek için net veri istiyoruz tıptan. Şeriat açısından alkol ve domuz gibi bir sıkıntı yoksa sorun yok. Sağlığa havale ediyor şeriat. Sağlıktan da ortada bir şey geliyor. Helale mi yakın, harama mı yakın anlayamıyoruz. Bu şüpheli bir kavram diyoruz. Şüphe standartlarına havale ediyoruz. Şüpheye geçen bir şey için haram demiyoruz. Helal de demiyoruz. Allah'tan korktuğun kadar bundan uzak dur diyoruz.
İmanı zayıf olan bundan istifade ettiğinde sen büyük haram işledin demiyoruz. Ama bunu terk edene sen gerçekten takvalı bir müminsin diyoruz. Şüpheliler bu. Şimdi bunu sigara üzerinden verdim. Ee, doğal olarak sizler de sigarayı bildiğiniz için, bütün dünya bildiği için zaten çok net anlaşıldı. Ama gelin bunu çaya endeksleyelim. Çay haram mı, helal mi, şüpheli mi? Çok rahat bir şekilde çay helaldir deriz. Çünkü çay normal bir yeşil bitkidir. Çayın helal dışında kalmasını gerektirecek bir farkı, ayrıcalığı yoktur. Mesele de yok. Ama bireysel olarak tıp, mesela yine bilmeden söylüyorum, astım hastaları için çay hastalığı ikiye katlama nedenidir dediği an, bu harama dönüşür. O şahıs için. Şahsa özel bir uygulama bu. Zira haram ve helal esnek bir kavram. A, B, C verilerine göre değişebiliyor. Bir araştırma hastanesinde baş ağrısı tedavisi gören bir hastaya doktor, aylardır inceliyoruz, sen yediğin içtiğin şeyleri bize bir getir bakalım diyor. Adam da günde on bardak çay içiyorum diyor. Bunun üzerine nöroloji uzmanı diyor ki bir ay çay içmeyeceksin diyor. Tekrar tahlil yapacağız, tekrar inceleyeceğiz seni diyor. Doktor helal ve haram koyamaz. Hoca da koyamaz zaten. Ama çay bir ay içmeyeceksin dediği zaman o hasta için şüpheli konuma düşmüştür çay. Hastanın şahsı açısından. Bütün Müslümanlar için değil. Bu hasta doktorun bu uyarısına rağmen günde on bardak çay içmeye devam ederse, başı da ağrırsa, Allah'ın onun için şüpheli bilmesini gerektirdiği bir işi yapmış olur. Haram işledin, rakı içtin, sen çabuk tövbe et de demiyoruz ona. Ananın sütü gibi helal bir çay içtin de demiyoruz. Takvalı olacaksın ve bu şüpheden uzak duracaksın diyoruz.